Bizim köpekler çok pis havladılar. <clears throat> Zannedersem buralarda kurt dolaşıyor. Dedim videoyu bir açayım. Bugün videoda çekemedim. İşlerim vardı. Köydeydim. Dedim videoda bir açayım. Olur ya sıcağı sıcağına bir şey yakalarsak en azından sizlere de göstermiş oluruz videoyu. Az önce çok kötü havladılar zaten. Bak oralarda dolanıyorlar. Bugün üç numaralı ikizleri de saldık koyunun içine. Şimdi bir şey kalmadı. Ne kaldı? E, emrikler, yani bu son bir hafta içinde kuzulayanlar kaldı. Onlar da iki bölüm. E, on beş yirmi tane bir ayrı, beş on tane de bir ayrı. İki grup koyunumuz kaldı. O da yirmi otuz koyun eder. <clears throat> Diğerlerinin hepsini karıştırdık. Ee, bu da çölden geldi. Hiç içeriye de koymadık. Hava da güzeldi. Ufak da bir yağmur çisnedi. Şöyle bir on dakikalık bir hafiften yağmur, sanki böyle bir deodorant sıkarsın ya kendine veya yüzüne sıktığında hani seni böyle hafiften ıslatır gibi olur ya. Aynı öyle bir yağmur yağdı. Ona da şükür. Ama ondan önce var ya, Burada bir talas, bir şiddetli rüzgar, bir kum fırtınası bir görseydiniz. Dedik tamam bunun sonrası eskiden öyleydi. Eskiden Lodos rüzgarı geldiğinde, şiddetli bir şekilde geldiğinde derlerdi arkasında mutlaka yağmur var. Bize dedi ki vallahi bunun arkasında eğer bir yağmur varsa yağmur çok şiddetli olacak demektir. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ufak bir yağmur çisnedi. Kesildi gitti. Geçen gün tilki buradan böyle ben video çekene kadar buradan bu döktüğümüz gübrenin ucundan geldi şöyle şuraya geçti. Burada zaten videoya başladım. Şuradan tin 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 şuraya, buradan o tezeklerin oraya daldı gitti. Ne korkuyor hayvan, ne bir şey yapıyor. Ben sonra buradan gittim, Celal buradaydı. Celal dedi abi dedi havlunun üstüne dedi buraya çıktı dedi. Buraya var ya. Halişte serhavli. E dedik normaldir. Ya biri de orada göz gözleri parlıyor. Görebiliyorsan bilmiyorum da. Orada dolanıyor. <clears throat> Neye dolanıyorsa. Ha vallahi işte öyle ya. Bugün video çekemedik. Nasip. <clears throat> Kısmet bu saatteymiş. Bu arada arkadaşlar e, sıcağı sıcağına video çektiğimiz için selam da vermedik. Selamun aleyküm diyelim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Yeni gelen abonelerim de hoş gelmişler. Safalar getirmişler. Umarım videolarımı zevkle izliyorlar. Zaten abone olan adam demek ki videolarını izlemiş, beğenmiş ki abone olmuş. Yoksa binlerce kişi videolarımızı izliyor da abone olmuyor. Abone olmuşsa demek ki gerçekten videolarımızı sevmiş. Tabi biz bir düzenimizi tutturamadık. Bu sene koyun çoktu, kuzu çoktu, iş çoktu. Bir türlü bir istediğimiz kıvama gelemedik. Olmadı. Sağa sola gidecektik, video çekecektik. O da olmadı. Olacak inşallah, olacak. Yavaş yavaş işi toparlıyoruz. Koyunlar, kuzular hepsi birleşti.
Şimdi bir bu var. Bir de o az önce yeme bıraktığımız kuzulayan koyunlar. Ee, içeride de işte dediğim gibi bir on var, bir on beş yirmi var. Onlar bizim için iş değil, onlar fasafiso. Hey, vallahi işte öyle ya. Ne yaptık ya? Keşke oynamasaydık şununla ya. Hani dedik belki çift tıkladığında gece moduna geçer diye. O da olmadı. Bir bunaltıyor, bir netleştiriyor. Bilmem ne yapıyor. Neyse. Şu kabinlerde de koyunlar varmış. Oraya bir bakalım. Ha, keçiler hepsi buradaymış. Kalsın. Onlar üşüyorlar. Vay, burası ıslak lan. Bura niye ıslakmış ya? Vallahi ya. Vallahi videomuzda bir şey oldu ama. Bu benim koyun. Ha, ikizmiş. Maşallah. Bak ben de bunu yeni görüyorum ha. Dün köydeydim. Maşallah maşallah. Bunun da ağzı yüzü kahverengi. Ya bu ağzı yüzü dudakları kahverengi olan kuzular koyunlara hastayım hasta. Oo. <clears throat> Maşallah bu Mernus da ikiz getirmiş. Biri kara kafası beyaz, biri de bembeyaz. Bu Mernus kırması. Ha, güzel valla. Ee, burada çuvallar var. Burada da bir tane bayan varmış. Bu bayan tek mi? Bu bayan tek doğurmuş. Evet. Tek doğurmuş.
Arkadaşlar ben sizlere bir şey soracağım. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şöyle göstereyim. Tilki buradan girer mi içeriye? Veya buradan. Tilki buradan içeriye girer mi? Mesela şöyle yapayım. Ee, bir karış yukarı, bir karış da sağlı sollu. Yani çapı ya bir yarım bims. Bu bimsin bu bimsin yarımı koymamışlar oraya. Sizce buradan tilki girer mi? Ben girer diyorum. Neden? Çünkü bazen koyunların eteni olur ya, pızanı. Biz geliyoruz, pızanalar yok. O etenler yok olmuş. O namussuz buradan giriyor, etenleri alıp kaçıp götürüyor. Bence. Ben öyle tahmin ediyorum ki öyledir. Başka türlü olamaz. Sizin de yorumlarınız, fikirleriniz bizim için önemli. Siz de yazabilirsiniz. Yok mümkünatı yok, tilki gelmez, köpekler tilki düşürmezler, indiremezler, köpek gelmez falan filan. <clears throat> Bir şeyler söyleyin işte, sizin yorumlarınızı almak istiyorum. Bakalım yorumlarda nasıl cevaplar gelecek. Ya gece bizim burası var ya, çok heyecanlı oluyor. Böyle feneri yakıyorsun. Her an bir hayvan, bir yırtıcı, vahşi bir hayvan karşına çıkabilir. En azından bir tilki çıkar. Mesela ben birazdan bir tilki gösteririm size bence. Üf, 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 üf. Bayağı yağmur yağmış ha. Vallahi yağmur bayağı yağmış. Beraber bir tilkiye bakalım mı? Kurt yok. Kurdu bizim köpekler düşüremezler buraya. Yani kurdun burada şansı yüzde sıfır. Biz beş yıldır buradayız, dört yıldır, beş yıldır buradayız. Daha biz kurt murt yüzünü bile görmedik.
Kurdun yüzüne hasret kaldık da kurdu bir video çekelim. Kurt yok. Ama bir tane tilki bulabiliriz. Ama her tarafta da köpek var kardeşim, tilki. Tilkiye şans yok ki. Mesela köpeğin biri burada. Ha, orada işte yatıyor. Biri burada, Tony bağlı, kıllı burada. Yani tilkinin ne şansı olacak. Şöyle mi yapsak ya? <coughs> Fenerle beraber kamerayı da çevirelim. <coughs> Az önce biri şu dikenlerin arasındaydı ama gözleri parlıyordu. Şimdi göz görsem üstüne gideceğim. Göz göremiyorum. Az önce bir göz vardı orada. Tam şu, şu ortada vardı. Biraz bir ilerleyelim ya da bir lambayı mı söndüreyim? Yok, lambayı söndürmeyeyim. Yani biz o göze tilki diyoruz da kurt da olabilir. Son zamanlarda bizim buraya pis pis domuzlar da geliyor. Yani bizim buraya derken bizim köye, bizim bu araziye. Ya benim bu köpekler, yani inanın ki benim köpekler diye övmüyorum. Ya bence dünyada ben kaçakmıştır. Ben kınca huru geçmiştim. Magane pislim. Dünyada böyle sağlam köpek yok herhalde. Ya nasıl oluyor biliyor musun? Mesela şimdi benim hep korkum nedir? Benim hep korkum kurt diyelim şuradan geldi. Şuradan köpekler kurdu gördü, kovaladılar. Hepsi gitti. Bırak köpeksiz kaldı işte. Bizim bunlar öyle yapmıyor. Bizim bunlar ne yapıyor? Biri onu kovalar, biri şu tarafa gider, biri sağa gider, biri sola gider. Ya gece bir kalk saat on ikide, birde, ikide, üçte.
Havlarlar. Kalk bir. Yemin ediyorum ya her birinin sesi bir yerde geliyor. Hangi tarafa bakacağını şaşırıyorsun. Yani tamamen çiftliği abluk altına almışlar. Ya resmen hat çizmişler. Bak mesela biri o tarafta havlıyor. Biri şu tarafta havlıyor. Biri şu köye doğru havlıyor. Birkaç tanesi tarlalara doğru havlıyorlar. Tabi ileriye de gitmişler. Böyle yani. Benim köpeklerim sağlam köpektir. Benim köpeklerim cinsi çok güzel. Özellikle de anneleri çok iyi bir köpek. İsmail Yücebaş'ın o gövdesi siyah, kafası beyaz kancık var ya. Anaları o, babaları da zaten bizim Drej vardı. Hoca amcamın köpeği. Babalar da o. Irk güzel. Hem cesurlar, hem boğuşçular, hem de koyuncular. Yani her iki ırk temiz. Hem anne ırkı hem baba ırkı temiz. Vallahi arkadaşlar en azından bir video çektik. Bunu da ben birazdan paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar videomu izlemişseniz videomu beğenmiş demektir. Beğenmişsiniz demektir. Artık videomuza abone olursunuz. Videolarımızı izlerken atlamayalım lütfen, baştan sona hepsini izleyelim. Saatlerim çok düştü. Benim saatlere de ihtiyacım var. İzlenme süresine yani. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. İyi geceler.